beş yıldır, on yıldır, yirmi yıldır yapamadıklarınızı herhalde bu sefer yapacaklar. O niyete girmişler arkadaşlar. Bakın hemşerilerim, her seferinde burayı iki tane aile yönetiyor. İsimleri bastı mevzu değil. İki aile önümüze birini atıyor. Diyor ki bu sefer bunu gösterdik, bunu seçin. Bu adam kötü. Kötü dediği adamı da onlar getirdi. Bakın. Onunla işleri bittiği zaman bir başkasını getiriyorlar. Şimdi de Fatih Akın'ı getirmişler. Onu da bir miktar kullanmak istiyorlar. Tabii aday olarak getirdiler. Biz onu seçmiyoruz. Aday Pamukova'da Yılmaz kardeşinize oy verdiğiniz zaman yeni belediye başkanınız Yılmaz kardeşiniz olacak Allah nasip ederse. Onların onların gidiyor. Evi burada. Burada kırk yıl önce Pamukova'da soğuk hava deposu vardı. kırk yıl önce bakın. kırk yıl önce bu bulunduğum yerin arkasında sinema vardı. Kapalı ve açık. kırk yıl önce. Bugün yok. İleri mi gidiyoruz, geri mi gidiyoruz belli değil yani. Şimdi AK Parti iktidarda. AK Parti'nin belediye başkanları burada. AK Parti'nin ilçe başkanlığı yapmış bir arkadaşımız bugün aday. AK Parti'nin son beş yıldan beri il yönetiminde görevde olan arkadaşımız aday. Bu saate kadar hizmet verememiş, koltuğa oturunca hizmet vereceğim diyor. E sen o zaman asfalt makinesinin üstüne niye çıktın? Yetkin yok, hizmet veremedin, veremezsin. Koltuğa oturunca o zaman çıksaydın oraya, niye çıktın? Yapabilecek bir şeyler vardı, niye yapmadın bu halka şimdiye kadar bu güzellikleri? Yok, koltuğa gelince olacak diyor. Onların ufku kapının önünü görür. Bizim ufkumuz aya kadar bakıyor Allah'ın izniyle. Böyle bir şey var mı? Bu rezillik ya. Masa üstünde bitecek olan kağıt kalemle bitecek işi Cumhuriyet Mahallesi'nde imar sorununu yirmi yıldır çözemediler. E bugün çözeceğiz diyor. yirmi yıldır niye çözmedin abi?
İnşallah. Bakın Cumhuriyet Mahallesi'ni ada bazlı, ada. Ada bazlı. Nerede sorun var orayı bırakacağız, öbürkünü açacağız. Ada bazlı çözüme bir yıl içerisinde kavuşturacağız Allah nasip ederse.
Geyve Devlet Hastanesi'nde diyalizdeki arkadaşlarımız yatarak hizmet alamıyormuş. Hastanenin büyütülmesi lazım dedim. Bu millet bana on beş yıl sahip çıktı, oy ver dedim. Hemşerilerime vefa borcum var, gönül borcum var dedim. Yatırım programını alındı. Bakın Başhekim Bey orada. O muhalefetteki adaylara söylüyorum. Şimdi onlar atıyor diyor ya, biz Atatürk'teyiz. Gideceksiniz Başhekim Bey'e soracaksınız yatırım programında var mı yok mu? Ne zorlarına gidecek biliyor musunuz?
Çıktı. Orada yüzde elli bir oy çıktı. Bu mu bizim hakkımız? Böyle mi olmalıydı? Böyle olmamalıydı. Şimdi biz burada Murat Kaya'yı kötülemek için söylemiyoruz. Benim de arkadaşım. Severim sayarım. Ben de oy verdim ona. Bakın. Ama ben AK Parti ile de düşman değilim. Cumhuriyet Halk Partisi ile de düşman değilim. Benim hemşerilerime hizmeti veren herkes benim dostumdur. Başım üstüne. Fakat fakat buradaki siyasi, buradaki AK Parti'nin siyasi temsilcileri ya istemeyi bilmiyorlar ya da bunu boş ver. Biz burada koltuğa oturt yeter diyorlar. Sayın Vekilim biz seni yormayalım. Sen bizi yeter ki aday adaylığından adaylığa çevir bizim hakkımızı diyorlar. Ona razı geliyorlar koltukta oturmaya onlar. Hizmette dertleri yok. otuz beş bin kişinin, otuz beş bin nüfusumuzun derdi onlara düşmemiş arkadaşlar. Derdi düşmüş olsaydı orada Geyve'de yapıyor bu mitingi. Üç gün önce söylüyor. Ben söylemiyorum, o kendisi söyledi. Bu fotomontaj değil yani. Bakın sosyal medyada görürsünüz. Şimdi ben edeceğim diye bekle. Öğleden sonra kaldığı zaman oradaki lokantada yemek ye. Orada çay iç. Tamam kontrol ettik şu ilacı al dediğinde oradaki eczaneden ilaç al. Yatıracağız biz bunu iki gün dediğinde oradaki tuhafiyeciden onun ihtiyacını karşıla, Geyve kazansın. Bu zihniyetteler. Bu zihniyet olduğu sürece ve buna dur diyen olmadığı sürece bu çizgi bu çizginin dışına çıkmaz bunlar kardeşlerim. Bu çizgide gider bunlar. Şimdi yerli ve milli adayım diyor, bana oy verin. Onu da ben gıybet etmiyorum, kendi söylüyor. Yani benimle beraber altı yedi tane arkadaşımız, hemşerimiz aday. Herhalde burada benden bahsediyordur diye düşünüyorum. Ben Kafkas kültürüne sahip bir çocuğum. bin sekiz yüz doksan üçte Osmanlı-Rus Harbi'nde Kafkaslardan buraya göç etmek zorunda kalmış bir ailenin <clears throat> evladıyım. Ama Atatürk'ten de yirmi beş yıl önce buraya geldim.
Atatürk bin dokuz yüz on yedide geldi. Ben bin sekiz yüz doksan üç yılında gelmişim ailemle. Şimdi biz ithal oluyoruz. Bakın. Yani Laz, Çerkez, Abaza, Gürcü, Roman, Macir bunlar yok. Malatyalı, Urfalı, Ağrılı, Vanlı, Ankaralı kardeşlerimiz yok. Onlar ithal, yerli değil. Bunlar yabancı. Neden? İşte ona göre yüzde altmışı bu topraklarda beş yüz yıldır olan ailelerden oyumu alayım diyor. Onların oyunu aldım, bunları boş ver. Öyle bir şey yok. İslami siyaset yapıyorsunuz. Ayıptır, günahtır. İslami siyaset yapıyorsunuz bir de. İslamiyet size onu mu diyor? Siyahla beyaz arasında fark takvadadır diyor. Takvada başka fark yoktur.